Tanışmak bizi çok mutlu etti.
It's really nice to meet you here today.
Gurur duyduk.
We are proud of that we are here.
Bu projeyi hazırlayan başta Sedat Hoca ve ekibine de teşekkür ediyoruz.
Thanks to the people who created this project, first Sedat and all the people.
Dünyanın çeşitli yerlerinden gelen bütün kardeşlerime de burada sevgi saygılarımı iletiyorum.
Yes, greetings to all the people that coming from the other part of the world.
İnşallah daha güzel işler beraber başaracağız. Daha güzel projelerle beraber Sedat Hoca bizle katkı sunacak. Bize düşen bir katkı var her zaman Sedat Hocam ve sizlere de yardımcı olmaya çalışacağız.
I hope that we will have greater project together. I think that we will contribute to you and you will contribute to me together.
Tekrar hoş geldiniz.
You're welcome again.
Sağ olun. Sevgiyle saygılar.
Thank you very much.
Merhaba.
Merhaba.
Selamünaleyküm. Öncelikle kendimi tanıtayım.
First of all, let me introduce myself.
Ben Hakan Ertekin,
I am Hakan Ertekin.
Çınar Halk Eğitim Müdürüyüm.
I am the director of Çınar Education.